Oğlum oyun kalmadı, oyun bakacağım la. Bu fiyatlar ne amına? Aa canım arkadaşım bana 50 dolarlık hediye kodu Önünüze çoğu zaman bu tarz saçma reklamlar çıkıyordur ve bazılarının ilginizi çekmesi muhtemel. Fakat bilinçli bir internet kullanıcısıysanız önünüze gelen her linke tıklamamanız gerektiğini bilirsiniz. Yoksa sonunuz böyle olabilir. Eğer nasıl bilinçli bir kullanıcı olacağını merak ediyorsan bu videoyu terk et. Çünkü bu videoda önüme çıkan her reklama tıklayacağım. Planım bu sayede internetin göt deliğine varmak olacak. Tabii ki de onca virüslü bilgisayarımı yükleyemem. O yüzden VirtualBox üzerinden sanal bilgisayar oluşturacağım. Evet, sonunda bilgisayardayız ve benim acilen Robux hilesi bulmam lazım, acilen. Gir baba YouTube'a. Roblox, Robux hack. Bana acilinden Robux lazım. Ne diyor bu? Free Robux code. Ananın amı nereye geldi? Hilesi Roblox Robux hilesi. Robux Generator. Ananın kullanıcı adı giriniz. Krema 1. <laughs> Yükleniyor. Yes be. Yükleniyor. Oha. Oha. Yuh. Doğrulama bekleniyor mu? Doğrulayayım abi. Ya dolandırıcısınız ya. Yazık ya. Gamed'ım mı? Gamed'ım kripto. Ondan fazla ödül. What the fuck? Başka bir Robux hilesi. Tekrar krema 1. Aranıyorum. Lütfen olsun ya. 9999 Robux. Verifikasyon mu? Bu ne? En son içeriği indirmek için pininizi girin. Bağlantı siktir git amına koyayım. RobuxGenerator.com'a mı güvenmeyeceğim kanka? Aç siteyi. Ya bu şey var ya. Ya Windows'un koruma için kurduğu şey ya. Orospu çocukları. Windows Defender mı ne? Virüsten koruyormuş. Abi ben mal mıyım? Ben mal mıyım virüs bulaştıracağım bilgisayarıma? Mal mıyım ya ben? En iyi slotlar <laughs> burada. Kapat baba. Kapat hepsini. İstemiyorum. İstemiyorum. Ya bana sorsan minepreview.cz.com'a mı güveneyim? Windows'a mı güveneyim? Tabii ki de minepreview.cz'ye güvenirim abi. Windows büyük şirket yani ondan. Allah Allah, bilgisayar bir yavaşladı ya. Ne oldu ki? Ya olmuyor Robux ya. GTA 6 indireceğim ya. Bu ne? Dosya ko GTA6.exe indir. Gir abi. Copy download link. Yapıştır. 56 95 161 204.zip. Yapış kanka. Aç baba. Neymiş bu? Password 2024. Ne bu? Setup.msi mı? Şu bilgisayar şeyi olan mı la? Kuruldu mu? Kuruldu mu ya GTA 6? Allah Allah. Bir şeyler oluyor da ya. Dolandırıcı mı çıktı buraya? Aa. Chrome niye açılmıyor ya? GTA6.exe abi. GTA 6 Grand Theft Auto 6.rar GTA Vice City.exe. Ananı GTA 6'dır abi ya. Ben güveniyorum moddb. Ama şu orospu çocuğu Microsoft'a hiç güvenmiyorum. Hep bizim bilgimizi çalıyorlar. O Bill Gates de aşıların içine çip koydu. Ben size söyleyeyim.
Açarsın. Ya of, bu bilgisayar niye hiçbir şey açmıyor ya? Kel uzun sakallı bir adamdan aldım. GTA 5 falan da açar dedi. Açmıyor abi. Ya bari Minecraft oynayabileyim ya. Minecraft.exe.
Melisa 97 sana bir video gönderdi. Göreceklerin seni şaşırtacak Instagram'daki gizli takipçilerini bul. Yine dosya kodan Minecraft.exe buldum. 4.6 MB. Oğlum indirdim de bu harbi Minecraft lan herhalde. Bu launcher'a herhalde en son 2017'de girdim abi. Peki 1 GB RAM'li bilgisayarda 1.21 açmaya çalışırsam ne olur? Tabii ki de hata verdi. Açılacağına inanan varsa zaten. Görev yöneticisi yöneticiniz tarafından devre dışı bırakıldı. Ha siktir. Bir şeyler olmaya başladı. Büyük ihtimal arkada şu an çok fena uygulamalar çalışıyor abi. Sistem.exe, bilgi kaçırıcı.exe. Evet arkadaşlar, artık hard iPad Kit RP'sini bırakıp harbiden bir virüs bulaştırmayı deneyeceğim. Hack Facebook Pro diye bir şey <laughs> falan var. Skype kısa yol, VPN Pro ama 2017 kilobayt, öyle düşün. Başlıyorum abi. Neymiş bakalım. Çalıştır. Hiçbir şey olmadı. Google Up-Date. Çalıştır baba. Bunu da aç. Yine hiçbir şey olmadı. Hack Facebook Pro. Bas buna da. Bunu da çalıştır. Yok kanka, hiçbir şey olmadı yine. News. News diye bir uygulama baba. Ne zarar gelebilir ki? Haberleri sunuyor büyük ihtimal. Maşallah. Abi hiçbir şey olmuyor, bu çok korkutucu ya. Bari bir yükleme bir şey çıksın. Bilgisayarın anası sikildi falan yazsın, ben yine okeyim. Böyle hiçbir şey çıkmayınca bir korkuyor insan. <laughs> Virüs yüklüyor. Bir zahmet korkmam lazım ama gerici oluyor. Setup. Sadece setup abi. Setup'ı kuralım. Ama niye hiçbir şey <laughs> olmuyor? Ne olur bir şey olsun ya. Skype. Yine bir şey olmadı. Büyük ihtimal arka tarafta benim ne kadar bilgim varsa gidiyor. VPN Pro. Aha. Okudum, kabul ediyorum ya. Connection. Ok. Ne varsa tıkladım. Arapça şeyler var abi. Onu sikeyim, ne oluyor oğlum? Galiba yanlışlıkla Suriye'nin devlet bilgilerine sızma uygulaması indirdim. Evet, bu kadar yeter çünkü çok hastayım ve birazdan bayılacağım. Eğer bu videoya 1000 like gelirse bir video daha yapmayı planlıyorum bu içerikle. 6000 virüs satın almayı düşünüyorum. Bu arada destek olmak için de abone olabilirsin. Neyse hadi görüşürüz. Muah.